E, dersin en başında da dediğim gibi e, aslında her e, yeni grup, her yeni eğitim bir deneyim. E, bu tür yöntemlerde aslında hani e, işte eğiticinin, çocuklar da söylediler hani siz anlatsaydınız bir buçuk saat biz sıkılırdık falan dediler. Aslında hakikaten e, yeni deneyimlere e, açık e, dersler yapıyoruz. E, ne geleceğini biz de bilmiyoruz. Bizim bir yapımız var tabii ki. İşte bazı etkinlikler, işte beklenti oluşturma etkinlikleri, bazı etkinliklerde bilgi inşa ediyoruz sivil toplum kuruluşları hakkında ve en sonunda da birleştirme etkinlikleri yapıyoruz. Ama bu yapı içerisinde çocuklar bunu nasıl dolduracak, biz nasıl etkileşime gireceğiz? Bir, bizim için de bir, bir deneyim, e, orada açıklık olması gerekiyor. Bu anlamda e, dersin başında yaptığımız bu buz kırıcı tanışma yöntemi bence iyi oldu. E, iyi işledi. Çünkü çocuklar da biraz rahatladılar. Kolay değil. E, ilk defa onlar da e, tanımadıkları birisiyle ders yapıyorlar. E, konu o ayrımcılık, yani bunlar onuncu sınıf öğrencileri ve ayrımcılık ve sivil toplum kuruluşları konusunda ders yapıyorlar. E, bazı fikirleri vardı ama konuyu derinlemesine şüphesiz bilmiyorlardı. Dolayısıyla hem bu beklenti oluşturma etkinliğinin işte logo, efendim biraz bu sivil toplum kuruluşları neler yaptığına dair işte tabloyu beraber işlememiz, ondan sonra küçük grup çalışmaları yapmaları ve onların sunularında da gördük ve bence gayet şeydi, çok yaratıcılardı yani o şeyi kullanabildiler. Sivil toplum kuruluşlarının hangi alanda neler yapabildiğini o dile hemen kavradılar ve gelen vakaları bence müthiş değerlendirdiler.
Biraz daha dersin işleyişi hakkında düşünürsek, ilk başta önceden planınız ve buradaki işleyişle ilgili neler düşünürsünüz, neler söylersiniz? İstediğiniz gibi plan yürüdü mü? İşleyen ve işlemeyen tarafları nedir dersin?
E, açıkçası yani dersimizin kurgusu birebir işledi. E, ancak tabii hep e, hani siz, siz de işte eğitici olarak e, veya birçok eğitici de bunu yaşıyordur. Zaman zaman e, böyle bizim e, işte önemli anlar dediğimiz anlar e, oluyor. Aslında oralarda e, belki hani altını çizip mesela öğrenciler azınlıklar söz konusu olduğunda bir şey diyorlar. Hani acaba oralarda da var mı e, işte e, din dersi diye mesela şeyler geliyor. İşte Türkiye ama İslam devleti diyor. E, efendim e, kadınlar konusunda mesela kalıp yargılar kırılmaz diyor. Bunların bazısını hani biraz açabildim. Ama aslında tabii normal bir eğitim ortamında olsak bir eğitici bunları e, yakalayıp altını çizip aslında başka bundan sonraki derslere taşıması lazım. Ama e, çıkan sonuç e, dediğim gibi öğren yani e, öğrencilerin belli kazanımları, e, yani sunuşlardaki e, kullandıkları dile baktığımız zaman işte mağduru görünür kılma, kampanyalar düzenleme, efendim işte imza kampanyaları düzenleme, hukuksal yolla yardım etme. Yani bu sunuş dilini kazanabilmeleri demek aslında yavaş yavaş bizim kazanımlarımızı işte elde etmeyi, elde ettiklerini gösteriyor. Ama dediğim gibi hani bizim o belli anları başka eğitim ortamlarına taşımak lazım. Yani bir doksan dakikada e, ya da iki derste her şeyi halletmek şüphesiz mümkün değil.
Peki hani bu son söylediklerinizle bağlantılı olarak bu dersi yapacak öğretmenler için e, düşündüğünüz öneriler var mı? Biz her ders için birkaç şeye özellikle değinmiştik. Bunlardan bir tanesi de siz farklı şekillerde aslında bu dersi uygulayabilirsiniz. Biraz önce söylediğiniz fırsat eğitimi konusu. Orada durdurmak ve bambaşka şeylerden öğrencilerle birlikte konuşmak, başka etkinlikler üretmek. E, bu konunun hakkında neler söylersiniz?
E, şüphesiz biz e, bu dersleri zaten hani e, işte örnek olarak yayınlayacağız. Hatta akışını da yazılı olarak da yayınlayacağız. Ama hiçbir eğitici başka bir eğiticiye hani al bunu tamamen uygula filan e, diyemez, dememesi lazım. Eğiticilerin kendi yaratıcılıklarını kullanması, esnek olmaları, yaş grubuna göre, çocukların hazır bulunuşluklarına göre, e, arka planlarına göre e, bazı e, beklenti oluşturma etkinlikleri çıkarılabilir, başka şeyler konabilir. Sınıftan gelen tartışmaları dediğin gibi o fırsat eğitimi anlarını çok iyi değerlendirmesi lazım. O anda ya da başka bir anda. Ne bileyim sonlandırma etkinliği yerine biz burada işte logo çizin falan dedik. Çok iyi işleri, yaratıcı oldu, hoşlarına gitti çocukların ama başka şeyler kullanılabilir. Yani eğiticilerin aslında çok farklı yöntemleri farklı şekillerde kullan- kullanabiliyor olması lazım. Biz bunu her zaman e, tabii arzu ediyoruz.
Sonuçta öğretmenlerin elindeki çalışacakları grup da önemli. Nasıl bir öğrenci grubuyla, hangi seviyeyle, hangi konuda vesaire bunları göz önüne alarak kullanabilir.
En, e, en büyük e, tabii şey e, şu e, geliyor bize. Ya tamam yani siz bunları yapabiliyorsunuz e, bir şekilde. Biz bunları tabii e, okullarda yapmak istedik ama e, izin alamadık. Halbuki kalabalık sınıflarda da bunların yapılabileceğini gösteriyorduk, göstermek istiyorduk. E, bazı öğretmen arkadaşlarımız tamam siz bunları yapıyorsunuz ama hani bunlar kalabalık sınıflarda yapılamaz diye düşünüyorlar. E, fakat ben yaklaşık on yıldır, e, belki on yılı aşkın süredir öğretmenlerle çalışıyorum, bakanlıkla çalışıyorum. Öyle yaratıcı öğretmenler gördüm ki, e, mesela görüş geliştirme diye bir yöntem var. Ee, insanlar ayağa kalkıp katılıyorum, katılmıyorum, kesinlikle katılmıyorum diye işte gruplarda bulunuyorlar. Mesela bir öğretmen çok kalabalık bir sınıfta bunu kartlarla yapmış. Çocukları yerinden kaldırmadan katılıyorum kartları, katılmıyorum kartları falan hazırlamış mesela. Dolayısıyla buralarda da ne bileyim küçük gruplar için başka yollar bulunabilir, ne bileyim e, poster çizmede başka yollar bulunabilir. Dolayısıyla aslında ne yapılamazdan ziyade ben kendi ortamımda, kalabalık bir grupta, dar bir sınıfta, şu okulda, bu okulda neyi nasıl yaparımı düşünmemiz lazım.
Evet, sonuçta öğretmenin yaratıcılığı burada işin içerisine giriyor. Bizim yaptığımızda bir vesile aslında. Bunlar, bu derslerin hepsi bir vesile. Buradan yola çıkarak başka şeyler yapabilir.
Aynen, öğretmenin yaratıcılığı ve tabii e, önemli olan e, bu etkinlikleri kullanırken bir de şu tehlike var. E, Ee, bazı arkadaşlar hani uyguladığı zaman ah ne kadar eğlendik, e, güzel yöntemler, e, çocuklar da öyle diyor, atladık zıpladık eğlendik ama önemli olan muhakkak yani bilgi inşası da yapmak. Yani biz burada işte sivil toplum kuruluşları hakkında bir tablo verdik ve onlara vakalar verdik ve vakalar da vakalar e, karşısında bu tabloyu yani sivil toplum kuruluşlarının hak arama yollarını kullanabiliyorlar mı diye test ettik. Ve öyle bilgi inşası kurmaya çalıştık bir şekilde. Yani bu da önemli. Yani sadece yaptık ettik değil ama neyin bilgisinin inşa ediyorsunuz? Çocuklar bu bilgiyi nasıl inşa ediyor? Bu aşamaları çok önce düşünmek lazım, planlamak lazım şüphesiz. E, ve görülüyor ki bütün çalışmalarda işte çocuklar da ifade ettiler burada. Yani uzun bir çalışmaydı ama işte sıkılmadık, katıldık, işte öğrendik e, diyebiliyorlar. Bu çok önemli. Bir eğitici için de yorucu aslında bir taraftan. Daha önce hazırlık yapmak gerekiyor. Ama bir öğretmen için de aslında çok şey, heyecanlı bir şey bir taraftan da. Yani hani çünkü hakikaten açık bir eğitim yapıyorsunuz. Yani siz öğrencileri pasif kılan bütün derse hakim konumda değilsiniz. Onlardan ne geleceğini ben burada bilmiyordum. E, enteresan işte fikirler geliyor ve onları siz dilediğiniz gibi işleyebiliyorsunuz. Bazılarını geride bırakıyorsunuz, bazılarının altını çiziyorsunuz, derinleştiriyorsunuz. Bu da ayrı bir şey. E, her dersin yani eğitici için de farklı bir şey katıyor her derse. Ne bileyim heyecan katıyor bence.